You make me crazy, crazy in love with you.
Böyle böyle çıkalım gel. Bizi çok kötü kazıklarlar burada.
Ay Allah, canım alsa da kurtulsam ya.
Sezonun heyecan yaratan filmlerinden Kara Bela hafta sonu izleyiciyle buluştu. Bir yol hikayesinin anlatıldığı film ilk gösteriminde Harbiye Açık Hava sahnesinde seyircinin önündeydi.
Ya bu adamlar peşimize düşerlerse? Nerede olduğumuzu biliyor musunuz acaba?
Hepimiz hiçliğin ortasındayız.
Anlıyorum. Peki e, şehir merkezi çok uzakta mı acaba?
Kısa zamanda izleyicinin dikkatini çekerek kendisine ciddi bir takipçi listesi edinen Leyla ile Mecnun dizisinin senaristi Burak Aksak, Kara Bela'nın hem senaristliğini hem de yönetmenliğini üstlendi.
Ne yapıyor lan bu manyak?
Burak Aksak'ın Bana Masal Anlatma isimli ilk sinema denemesi Ocak iki bin on beşte gösterime girmişti.
Ben dizi yazdığım için öncesinde hani haftada bir bölüm yazıyordum, bir senaryo. Filmden sonra bir boşluğa düştüm açıkçası. Hani bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler yazayım, yapayım. İşte yine yazdım ve yine Necati Akpınar'ı götürdüm yapımcımıza. Aa hadi bunu yapalım, bu çok güzel dendi. Bir de hani e, işte Woody Allen'a yetişmek amacıyla film sayısı olarak e, böyle seri seri hızlı hızlı çekmeye çalışıyoruz.
İlk film Bana Masal Anlatma'yla iyi bir gişe rakamı elde eden Burak Aksak yeni filmde bir yol hikayesi anlatıyor. Aksak hikayesini Cengiz Bozkurt'un canlandırdığı Kudret karakteri üzerine kuruyor.
Ya benim dedem bir gün rüyasında bir birini görüyor, bir dede görüyor ve diyor ki hani bir küp altın mı yoksa şu kız mı diyor. Bir güzel bir kız gösteriyor kendisine ve diyor ki kız diyor benim dedem. O kız uğruna şehir değiştiriyor falan ve o kızın peşine düşüyor ve bu gerçek bir hikaye. Biraz buradan yola çıkarak e, bir yol hikayesi e, yapmak istedim. Kudret diye bir karakterimiz var. E, altmış yani ellili yaşlarında diyeyim, elli altmış yaş arasında biri. E, o yaşına kadar hep kararları, kendisiyle ilgili kararları başkası vermiş. Annesi, babası, karısı ve her şeyini kaybettiği bir anda ilk defa bir kendi kararıyla yola çıkıyor. E, ve o, o yolda da kendi gibi aslında kaybedecek hiçbir şey olmayan üç başka kişiye rastlıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Geceyi bekleyeceğiz. O vakte kadar giderler belki.
Filmde Bozkurt'a Seda Bakan, Erkan Kolçak Köstendil ve Cihan Ercan eşlik ediyor.
Ne bankası?
Güven. Her şeyin farkındalar.
Kızımız bir barda çalışıyor ama o bardan kurtulmak istiyor. Kurtulmaya çalışırken de kendini bir maceranın içinde buluyor. Ee, diğer karakterlerle tanışıyor ve uzun, keyifli bir yolculuğa çıkmış oluyorlar.
Benim rolüm Güven karakteri. Ee, şarjcı, şarj satıyor ee, sokakta. Zabıtalardan kaçarken Kudret'in hikayesine eşlik ediyor. Ee, öyle bir karakter. Biraz baş belası.
Sevdiği kıza kavuşamayıp yol kenarında intihar etmeye çalışan bir çocukcağızı oynuyorum. Sonra işte Kudret, Burcu ve Güven arabada giderken yol kenarında onu buluyorlar. Önce adres soruyorlar. Sonrasında ben de arabaya dahil oluyorum ve başımıza bir sürü saçma sapan ama eğlenceli olaylar geliyor.
Benim bir planım var diyordun ya.
Hı?
Bu mudur yani?
Yok oğlum, bu olur mu ya?
Usta oyuncu Cengiz Bozkurt canlandırdığı Kudret karakteriyle sinema izleyicisine kahkaha dolu anlar vaat ediyor.
Bir memurun, memur hayat süren ve son derece tevazu sahibi, işte dört çocuğu olan bir aile babasının başına gelen bazı olay, olaylar yüzünden aniden değişip çok sevdiği arabasıyla, o kara işte arabası, station wagon afişte de olan o siyah arabasıyla Antep'e doğru yola çıkması, seyircinin de bizle birlikte bu arabanın içinde yolculuğa çıkacağını umut ediyoruz.
Ayakkabı gitti ya.
Senarist ve yönetmen Burak Aksak'la Cengiz Bozkurt işbirliği izleyici tarafından beğeniliyor. İkili daha önce Leyla ile Mecnun ve Bana Masal Anlatma filmlerinde yine bir aradaydı.
O bana vuranı. Versene sen şu tırpanı. Nerede o? Nerede lan o?
Genellikle şey oluyor, işte şöyle söylüyor Burak, e, ben abi bu karakteri seni düşünerek yazdım. Yani sen senin oynayacağını düşünerek yazdım diyor. E, öyle olduktan sonra da zaten son derece iyi yazmış oluyor. Çünkü benim oyunculuğumu, oyunculuk tarzımı da iyi bildiği için e, ona uygun bir senaryo gelmiş oluyor. Ben de oradan aldığım pası işte göğüste yumuşatıp sonra voleyi çakmaya çalışıyorum.
Durun! Vuracaksanız beni vurun!
Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar.
Karabela sinemalarda.
İsteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel.
Yok, rahat.
Gel.
Abi.
Vallahi rahat edemezsin.